Yine Indiana'da.
Ya Nembhard'dan harika savunma.
Siakam'dan Obi Toppin'e maç için atacaklar. Tyrese Haliburton. Haliburton aradı şutunu. Tyrese Haliburton isabetli. Tyrese Haliburton. Bir Indiana klasiği hem de N B A finalinde. Bütün sezon, bütün playofflar bunu yaptılar. Tyrese Haliburton. Olacak şey değil.
İnanılmaz bir şey gerçekten.
Bu kez de N B A finalinde.
Shai Gilgeous-Alexander bitiremedi. Tyrese Haliburton bitirmiş olabilir.
Yeniden izleyeceğiz. Ne kadar süre kaldığını da göreceğiz işte Haliburton. Ya bunu herkese yaptılar, herkese. Tyrese Haliburton bütün maç bu şutları bir türlü isabete çeviremedi demiştik.
Çok kaliteli bir atış bulamıyor belki ama buralarda ne kadar büyüdüğünü biliyoruz. İstediği şutu bu, istediği yere gidemiyor tam olarak ama istediği şutu buluyor.